Konuğumuz var. Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Gökçe.
Merhabalar Gökhan Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler katıldığınız için. Tabii Pezeşkiyan az önce haberde de aktardık. Türk kimliğiyle tanınan bir isim. Türkiye-İran ilişkilerini soracağım. Bundan sonra İran'da neler değişir onu da soracağım ama şöyle başlayayım. Said Celili Ayetullah'a yakın bir isimdi. Reisinin ölümünden sonra da Cumhurbaşkanlığına seçileceği hep konuşuluyordu ama baktığımızda Pezeşkiyan reformist bir aday. İran'da uzun süredir reformistler aslında dışarıda tutuluyor. Bu açıdan bakıldığında bir sürpriz olarak görülebilir mi Pezeşkiyan'ın seçimi, kazanması?
Evet Gökhan Bey, şimdi bu seçim öncesinde şu tespitleri yapmıştık. Muhafazakar adaylardan Kadızade Haşimi geri çekilmişti adaylıktan ve Kalibaf ve Celili'nin birleşmesi için de çağrıda bulunmuştu. Hatta baskı da yapmıştı diyebiliriz. Ancak 3 aday seçime girdi ve ilk turda birinci sırada Pezeşkiyan çıktı. Celil ile birlikte yarıştı. İlk akla gelen şu oldu. Yani muhafazakar adaylarla ikisinin aldığı oyla Pezeşkiyan'ın aldığı oya baktığımızda muhafazakar aday seçilecek gibi gözüküyordu. Ancak ben şunu o zaman şöyle söylemiştim. İran'da çok büyük bir Türk nüfus var ve bu Türk nüfus eğer seçime giderse, sandığa giderse Pezeşkiyan da kazanabilir demiştim. Ve bununla ilgili olarak da şöyle bir tespitimiz vardı. Ben geçtiğimiz günlerde de bir İran ziyareti yapmıştım. Orada halkla yaptığımız görüşmelerde birçoğunda sandığa gitmeyeceğini söylemişlerdi. Yani bu kafamızda bu soru işareti var. Sandığa gitmeyecek bir İran halkından bahsediyorduk. İşte o yüzden İran'da özellikle Türkler sandığa giderse Pezeşkiyan kazanır şeklinde bir açıklamada bulunmuştuk ve bu da doğru çıktı. Evet, sandık seçime katılma oranı önceki seçimlere göre bir nebze de olsa yüksek geldi ve Pezeşkiyan da bu seçimleri kazandı. Reformist bir aday muhafazakarlara göre daha fazla işte halk tarafından rağbet gören, itibar gören bir kişi olarak ön plana çıktı. Bu da şunu gösteriyor. İran'da artık eski günlerin yani o katı tutumdan biraz daha sıyrılabileceğini gösteriyor ki yani İran'daki gözlemlerimiz de yani o halkın oldukça da aslında kendi hayatlarına memnun olduğunu ama biraz daha fazla özgürlük isteyen bir tutum içerisinde olduklarını da gösteriyor. Pezeşkiyan da bunu gördüler. Pezeşkiyan da bu kapsamda şu anda seçimi kazandı ve iş başına yapacak. Ancak şunu belirtmek lazım. İran'ın geleneksel bir siyaseti var, politikası var. Mesela bir İsrail politikası var. Yani buna ister Pezeşkiyan gelsin, ister Celili gelsin, hangisi gelirse gelsin bu politika değişmeyecektir. Çünkü rehber değişmiyor. Rehber dediğimizde İran'ın resmi politikasını belirleyen O rejimin başındaki insan, rehber dediğimiz kişi. Yani bu rejim değişmediği sürece politikaların değişmesi özellikle dış siyasette oldukça güç. Ve şunu da belirtmek lazım. Bugün İran ve Türkiye, Gökhan Bey, emperyalist ülkelerin işte hedefinde olan iki ülke. Bu hepimizin bildiği işte Suriye, Irak, Libya, Mısır gibi ülkelere Arap Baharı dedikleri ancak kara kıştan fazla bir şey getirmeyen bu süreci işte hedeflerinden bir tanesi Türkiye ve İran'dı. Bunu iyi tespit etmek gerekiyor. Ve bu iki ülkenin işte bir tanesinin başında bölgesel rakip olsa da her zaman işbirliği yapabileceğimiz, hatta Mustafa Kemal Atatürk döneminde Sadabat Paktı'nı imzalayarak Türkiye, İran, Irak ve Afganistan'ın emperyalizme karşı da birlikte işte hareket ederek bir savunma, cephe genişliği de sağlayarak, derinliği sağlayarak bir mücadeleye giriştikleri bir ülke. Ama bölgesel rekabetler var. Oldukça da önemli bir ülke, bölgesel bir ülke, bölgesel bir güç İran ve Türkiye ile de tatlı bir rekabet diyelim buna. Zaman zaman bu konuda bazı siyasetçilerin olumsuz adım atmalarına rağmen yine de oldukça önemli ilişkilerimizin olduğu, ekonomik ilişkilerimizin olduğu bir ülke diyebiliriz İran için. Pezeşkiyan da bu konuda oldukça önemli bir isim.
Peki.
Türk, Tebrizli bir Türk ve burada Türkiye olan ilişkileri Sayın Cumhurbaşkanımızın da bugün uçakta gereken yapmış olduğu açıklamada belirttiği gibi Türkiye olan ilişkilerde daha da ileri getirebilecek, götürebilecek bir kimlik diyebiliriz Pezeşkiyan için.
Sayın Gökçe, seçim mühendisliğinden bahsetmek mümkün mü? Bu da konuşuldu. İşte muhalifleri ve Türk yanlılarını bir anlamda hükümetin yanında tutmak için, yani muhalefeti de kontrol altına almak için, böylece olası bir isyanın önüne geçmek için de bir adım olarak da değerlendirildi. Buna katılır mısınız?
Gökhan Bey, hayır, ona şöyle katılmıyorum. Yani İran'da yaptığımız gözlemler, benim şahsi yaptığım gözlemler, sert bir muhalefet var. Sandığa gitmeyen kesimler var. Özgürlük isteyenler var. Daha fazla bazı özellikle kadınlar konusunda daha fazla özgürlük isteyen kesim var. Yani bunların bu muhalefetinin biteceğini söylemek mümkün değil. Ama muhalefeti sadece Türkler ya da Pezeşkiyan tarafından düşünmek de yanlış. Yani oradaki tek muhalifin Türkler olduğunu da söylemek yanlış. Orada Fars kökenliler olsun, Kürt kökenliler olsun, daha güneylerinde Arap kökenliler olsun, onlar içerisinde de muhalifler var. Dolayısıyla Pezeşkiyan'ın seçilmesi oradaki Türklerin adeta gücünü de gösterecek bir sonuç olarak değerlendirmek mümkündür. Ama dediğim gibi bunu muhalefeti konsolide edebilmek için, bir arada tutabilmek için yapılan bir girişimin ötesine düşürmek lazım. İran'da bir Türk'ün de seçimi kazanabileceğini, farklı bir ismin de seçimi kazanabileceğini söylemek gerekiyor. Ama biraz önce de altını çizerek belirttim. Bu seçimi kazanan Türk de olsa, Arap da olsa, Pers de olsa, kim olursa olsun rejimin bir ağırlığı var. İç politikada ve dış politikada, özellikle dış politikada rejimin esaslarından kopabilecek bir politika izlemesini beklemek mümkün değil. Özellikle İsrail konusunda. Ama şu olabilir, Kafkasya konusunda, Türkiye konusunda daha ılımlı, daha barışçıl, işbirlikçi bir politika izlenebilir. Ama katı kuralları olduğu İsrail gibi, Gazze gibi, Filistin gibi hususlarda ben rejimin politikasının dışında kim gelirse gelsin bir politika izleyeceğini düşünmüyorum.
Evet.
İç politikada kazanımlar olabilir halk nezdinde. İç politikada farklı bir çizgi izleyebilir, daha reformist bir çizgi izleyebilir. Bu da İran halkının geleceği için önemli diyebiliriz. Ama sonuç itibariyle önemli bir isim. İran işte dediğimiz gibi bölgesel bir güç, bize yabancı olmayan bir ülke. Türk geleneğinin, özellikle devlet geleneğinin oturduğu bir yer. Şu andaki hükümette de aynısının olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bakınız orada Safaviler hüküm sürmüş. Orada Selçuklar hüküm sürmüş. Bugün İsfahan kentinde Nizami Mülk'ün mezarını görebiliyorsunuz. Melikşah'ın mezarını görebiliyorsunuz. Orada Alparslan'ın mezarını görebiliyorsunuz. Bütün bunlar orada hüküm sürmüş Türk devletlerinin izleri, emareleri. Yani bu gelenekten de bir şeyler almış, Türk devlet geleneğinden de bir şeyler almış bir gelenekten bahsediyoruz. Yabancı bir ülke değil. Dediğim gibi rekabet var. Bu rekabet bölgesel bir güç. Bizim oldukça fazla ticari ilişkimiz var. Doğalgaz ilişkimiz var. Doğalgaz alıyoruz, petrol alıyoruz. Bunları da değerlendirdiğimizde Pezeşkiyan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi bana göre Sayın Cumhurbaşkanımızın belirttiği gibi Türk-İran ilişkilerini daha da ileri götürebilecek bir adım olabilir, bir seçim olabilir diye değerlendiriyorum.
Dış politikada bir değişim olmayacağını söylediniz. Örneğin Batı ile nükleer müzakerelerin yeniden başlatılması, işte İran'a uygulanan ambargolar var, bunların kaldırılması gibi bazı değişimler de görmeyeceğimiz anlamına mı gelir? Yani dış politikada ufak da olsa bir değişim mümkün mü?
Şimdi Gökhan Bey, özellikle Batı'nın ambargolarının asıl sebebi ve kaynağı Batı kaynaklı, yani Batılılardan kaynaklanan bir durum. Şimdi İran diyor ki yani İsrail'in nükleer silahı var. Nükleer konuda silahlanıyor. Diğer tüm ülkeler silahlanıyor. Fransa, Amerika. Ben de nükleer silah geliştirme, nükleer konuda çalışma yapmak istiyorum ve silah geliştiriyorum. Bu gayet normal bir istek. Nükleer enerji üzerine yatırım yapmak. Bu konuyla ilgili olarak da batılı ülkelerde İsrail'e bunu engellemezken, yaptırım uygulamazken İran'a yaptırım uyguluyor. Batı kaynaklı bir şey. Şimdi tabii ki bugün İran halkının Batı'nın ambargolarından etkilenmediğini söylemek doğru olmaz. Yani etkilenmedi dememek doğru olmaz. Orada gittiğinizde birçok imkanları, teknolojik imkanları kullanamıyorsunuz. Birçok konuda sıkıntı yaşıyorsunuz. Özellikle iletişim konularında ya da bankacılık konularında sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Bunu aşmak isteyecek olan bir İran hükümeti var ama daha önce de İran hükümeti bu konuda samimi adımlar attığını düşünürsek buna Batı'nın yaklaşımı açısından düşünmek lazım. Batı Pezeşkiyan'ı nasıl karşıladı? Pezeşkiyan konusundaki düşünceleri nelerdir? Onu da bekleyip göreceğiz ama eğer Batı nükleer silah konusunda dayatmacı bir politika izlerse, bu silahları yapmayacaksınız şeklinde bir açıklama yapıp ya da İsrail konusunda farklı bir tutum beklerse İran'dan, ki biraz önce belirttim, İran rejiminin bir politikasıdır İsrail politikası. Bu konuda nasıl geri adım attıracaklar onu da bilemiyoruz. Ama bu iki konu, nükleer silah ve İsrail konusunda Batı'nın yaklaşımları normalleşmezse İran'ın da Batı ile olan açılımında, dış politikasında bir farklılık olmayacaktır diye düşünüyorum ben.
Belki şunu da eklemek gerekir. Amerika'daki seçimler olası Trump'ın kazanması durumunda da İran'a bakış açısını biliyoruz. Orada da bir belirsizlik hakim olabilir değil mi?
Yani şimdi Batı'nın, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasetine ben şöyle bakıyorum Gökhan Bey. Yani orada kişilerden ziyade Demokrat Parti ya da Cumhuriyetçi Parti politikasından ziyade işte Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasetine yön veren küresel sermayenin belirlediği hedefler doğrultusunda başa kim gelirse gelsin aynısını uyguluyor. Küresel sermaye burada söz konusu. Yani İsrail'in Filistin olayında da aynı şekilde Amerika'nın uyguladığı dış politikada küresel sermayenin etkisi oldukça büyük. Onun belirlediği hedefler doğrultusunda askeri elitler dediğimiz Pentagon planları yapıyor. Siyasi elitler dediğimiz işte kongre ve başkan da bunu uyguluyor. Trump gelirse nasıl olur? Nasıl bakar? Ben ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. İran politikasında İran'ın nükleer silah yapmasına izin vermeyecek olan bir Batı'nın olduğunu düşünürsek, bunu istemeyecek, İsrail'in güvenliği açısından İran'ın nükleer silaha sahip olmasını istemeyecek bir Batı olduğunu düşünürsek, bu Trump olmuş, Biden olmuş bir farklılık olmayacaktır. Ama önemli olan Batı ile olan ilişkilerinden ziyade İran'ın Türkiye ile olan ilişkileri çok önemli. Zengezur koridoru çok önemli. Azerbaycan konusu çok önemli. Türkiye ile olan ticari ilişkisi çok önemli.
PKK ile olan ilişkisi çok önemli. Bu çok önemli bizim açımızdan.
Tam oraya gelecektim. Yani orada bir farklılık gözlemleyebilir miyiz?
Evet.
Çünkü PKK ile mücadelede İran'ın desteğine de ihtiyaç var. Pezeşkiyan'ın gelişiyle bir tutum değişikliği görebilir miyiz?
Tabii ki görmek mümkün. Şöyle Gökhan Bey, bakınız, bu en son Azerbaycan'ın Karabağ'da geçtiğimiz yapmış olduğu bir harekat vardı. Son harekat. Onun öncesinde İranlı yetkililer buradaki harekata sıcak bakmadıklarını söylediler. Daha sonra 4 tane İranlı general yetkili Bakü'ye davet edildi ve bu operasyonun gerekliliği anlatıldıktan sonra onlar da çekincelerini kaldırdılar. Şimdi PKK'da bu bölgede bir sorun. Diyalog yoluyla bu sorun çözülebilir ki şunu hep vurguluyoruz biz, hatırlarsanız yine konuşmuştuk. Bölgede terörden zarar gören ülkelerin birlikte hareket etmesi elzemdir. Bu konuyla ilgili olarak da 4 ülke, Türkiye, İran, Irak ve Suriye'den bahsettik. Bugün İran'da PKK'dan aslında çekiyor. Şah Şiraz'da meydana gelen patlamalar, yani sadece PKK değil DAEŞ'tan da çekiyor. Şah Şiraz'da meydana gelen patlamaları DAEŞ kökenli olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla en son Türkiye'nin Irak'la yapmış olduğu görüşmenin ardından Iraklı bir yetkili geçtiğimiz haftaydı sanırım ya da 10 gün önceydi, bir açıklama yaparak Türkiye sınırları boyunca 27 tane askeri üs bölgesi kuracaklarını söylediler, karakol kuracaklarını söylediler. Aynı yetkinin yapmış olduğu açıklamada İran'ın da İran-Irak arasındaki sınır hattında gerekli tedbirleri alacağını belirtti. Yani o açıklamadan hareket edeceksek şunu anlıyoruz. İran'da burada PKK ile olan mücadeleye dahil olabileceğini ve olduğunu gösteriyor. Çünkü eğer olmazsa istediği kadar Türkiye ve Irak birlikte kuzey-güney istikametinde bir harekat yapsınlar. İşte güneyden Irak sıkıştırsın, kuzeyden Türkiye bir harekat yapsın. Bu sefer PKK'lar İran'a kaçacaklar, Suriye'ye kaçacaklar. Yani doğu ve batı açık kaldığı sürece siz kuzey ve güneyden istediğiniz kadar bir operasyon icra edin. Sonuçta bu adamları, bu teröristleri imha etmeniz, etkisiz hale getirmeniz oldukça güç kalacak. Ben bu konuda İran'ın bu terörle mücadeleye destek vereceğini düşünüyorum. Çünkü bakın neden? Sadece yani olay terör olayı değil. Bugün İran sınırlarına kadar İran'ın en büyük rakibi, en istemediği ülke olan İsrail'in Mossad ajanlarının Kuzey Irak'ta Süleymaniye kenti yakınlarında olduğunu ve kurulacak bir teröristanın da İsrail'le muhtemel bağlantısını düşündüğünde İran, ki bu teröristanın kim olduğunu hepimiz biliyoruz. Mossad'ın bunu kurmak için nasıl çabaladığını CIA ile birlikte hepimiz biliyoruz ve Mossad ajanlarının Kuzey Irak'ta olduğunu, onu da nereden biliyoruz ki zaten tespitler var. En son İran geçen yıl bir füze atmıştı Kuzey Irak'ta. Bir kişinin villasını hedef almıştı ki bu Kuzey Irak'taki en üst düzey bir askeri şirketin sahibinin villasıydı. Orada ölenler arasında Mossad ajanları çıkmıştı. Şimdi dolayısıyla Mossad'ın orada olduğunu düşünürsek burada kendi sınırının dibinde bir İsrail devletiyle, İsrail'e yakın bir devlet teröristanın kurulmasını istemeyecek olan bir İran'ın da Türkiye'nin buradaki mücadelesine, bölge ülkeler mücadelesine destek vermesi gerekir diye düşünüyorum. Pezeşkiyan'ın da bu konuda olumlu bir yaklaşım sergileyeceğini tahmin ediyorum. Olması gereken bu. Pezeşkiyan da buna yakın davranacaktır diye düşünüyorum.
Peki. Son olarak da şunu sorayım. İran'ın içinde neler değişir? İşte iç politika az önce kısaca bahsettik ama örneğin ekonomik kalkınma için kapsamlı reformlar yapılmasından yana Pezeşkiyan bu konuda ne kadarını başarabilir? Önüne ne kadar engel çıkar?
Şimdi Gökhan Bey, İran ekonomisi şu anda kendi kendine yeterli. Yani mesela orada özellikle benzin, mazot olsun, diğer elektrik olsun o kadar ucuz ki yani Türkiye ile kıyaslanamayacak kadar ucuz. Çünkü bir şekilde bunu kendileri üretebiliyor. Doğal gaza var, petrol, hidrokarbon yatakları var. Bu konuda üretim konusunda sıkıntı yok. Kendi arabalarını üretiyor. Ancak bu konuda işte ambargolar yüzünden ticaretini çeşitlendiremiyor. Diğer ülkelerle olan, batılı ülkelerle olan ticaretini artıramıyor. Sadece Asya ülkeleriyle olan, Pakistan'la olsun, Hindistan'la olsun ki Hindistan'da da ambargo uyguluyor. Rusya ile olsun, Çin'le olsun ilişkilerinde biraz ihracat yönünde ilişkileri oldukça yoğun. Ama mutlaka özellikle ekonomik olarak da adımların atılması lazım. Kalkınması yönünde özgürlükler konusunda adımların atılması lazım. Halkın isteklerinin yerine getirilmesi lazım. Çok istekli, bu konuda samimi bir halkın olduğunu belirtmek lazım. Yani ama şunu da belirtmek lazım. Muhalifleri tabii sert muhalifler var. Bu muhalifleri dengeleyecek, muhaliflerin sesini ekonomik, sosyal ya da kültürel anlamda yüksek olan sesini en aza indirebilecek adımlar atması gerekiyor. Pezeşkiyan'dan da bu bekleniyor. Reformist dediğimiz aday olarak da bu bekleniyor.
Peki.
Bunu da bekleyip göreceğiz. Ama dediğim gibi rejim var. Rejimin bir politikası var. Bu dış politikada pek esnemez ama iç politikada günün şartlarına göre, gelişen teknolojiye göre ve günün şartlarına göre esneyebilir diye düşünüyorum ben.
Esneyebilir diyorsunuz. Çok teşekkürler. Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe yayına katkınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Devam edeceğiz bültene. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Euro 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası çeyrek final karşılaşması.